Like I'm in a dream, 'cause nothing is as it seems. I feel like I'm in a dream, but that's where I wanna be. I feel like I'm in a dream, 'cause nothing is as it seems. I feel like I'm in a dream, but that's where I wanna be. I feel like I'm in a dream. I feel like I'm in a dream. I feel like I'm in a dream, but that's where I wanna be.
I feel like I'm living, I feel like I'm living. That's where I see, see, see. I feel like I'm living, I feel like I'm living. That's where I see, see, see. Like I'm living. That's where I see, see, see. I feel like I'm living, I feel like I'm living. That's where I see, see, see.
I feel like I'm in a dream, 'cause nothing is as it seems. I feel like I'm in a dream, but that's where I wanna be. I feel like I'm in a dream, 'cause nothing is as it seems. I feel like I'm in a dream, but that's where I wanna be. I feel like I'm in a dream. I feel like I'm in a dream. I feel like I'm in a dream, but that's where I wanna be.
I feel like I'm living, I feel like I'm living. That's where I see, see, see. I feel like I'm living, I feel like I'm living. That's where I see, see, see. Like I'm living. That's where I see, see, see. I feel like I'm living, I feel like I'm living. That's where I see, see, see.
Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like. Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like. Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like. Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like. Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like. Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like. Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like. Heard you was never knew you like that. Never that. Ah. Heard you was never knew you like that. Never knew you like.
Arkadaşlar devremiz bitti. Bağlantısını yaptım. Yaptığımız modülün bir girişini yaptık, bir çıkışını. Çıkışını L E D'e bağladık. Girişinde frenden gelen kablolara bağlayacağız. Onları tespit edip böyle. Çok hızlı yanıp sönmesini istemedim. Biraz daha ağır yanıp sönsün istedim. Daha hızlı olan devresi var. Ben bilerek bu devreyi seçtim. Şimdi şu kasanın içine bunu alacağız. Bu alüminyum bir kasa. Trafoların dış dışlarında olan herhangi bir şeyden sökebilirsiniz veyahut da borudan da yapabilirsiniz. Boru, yani şu çapta bir boru bulup veyahut da daha büyük onu ikiye bölüp öyle de yapabilirsiniz. Ben bunun önüne bir cam yapacağım. Koyu bir cam, içi gözükmesin diye. Çok koyu olmayacak ama. Bunun içine koyacağız. Bunun ön kapakları şuradaydı. Buralardan kablolarını girip çıkaracağız. Modülde bunun içine sığdıracağız. Şimdi birleştirmeye geçelim.
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi montajımızı bitirdik. Ledimiz böyle bir şey oldu. Bunu şuralarından falan vidalayacağız. Yerine takacağız. Şimdi arabaya montajına geçelim. Arkadaşlar, şimdi modülümüzün montajını yapıyorum. Monta- modülümüzün montajını yapacağım arabaya. Şimdi modül şu arka hoparlör tablasının üstünde duracak. Şöyle yaptığımız vida kulakları buralardan vidalayacağım. Şu camdan dolayı buraya matkap girmediği için şimdilik size göstermek için böyle koydum. Kablosunu şu, şuradan şöyle gizleyerek götürdüm. Tam şu arka tablonun köşesinden bagaja aktardım. Nereye bağlayacağım ben de bilmiyorum. Onu beraber bulacağız. Kablo burada işte. Arabamızı çalıştıralım. Çalıştırmayalım. Sadece kontak açıyorum. Şimdi frenin olduğu yere bir tane taş koyacağım. Fren basılıymış gibi gözükmesi için. Böyle bir taş. Kilit taşı.
Hı. Şimdi arkadaşlar hangisinde yanarsa bizim ledimiz fren lambası o. Bizim F bir lambamızı bağlayacağımız yer orası. Şimdi şu. Evet arkadaşlar, kırmızıyla siyah. Siyah. Kırmızı, kırmızıyla siyah. Siyah eksi, kırmızı artı. Şimdi arkadaşlar ben bunu duru tip bağlayayım. Bağladıktan sonra hemen açacağım. Evet, geçici bağladım. Kırmızı artı, siyah eksi. Klemens'in yapımını kanalımda mevcut. Gene sol üst köşeye korun ben. Oradan da kolayca ulaşabilirsiniz bu klemens yaptığım klemens sisteminin videosunu arkadaşlar. Şimdi şöyle deneyelim. Şu an frene basılı halde böyle yanıyor. Gündüz olmasına rağmen gayet güzel. Biraz daha ortalamam lazım ama. Sağ tarafa biraz yakın olmuş. Olay bu arkadaşlar. Kırmızı artı, siyah eksi. Şöyle de içeriden göstereyim. Evet, bunu montajını yapacağız.